Sen de istersen şöyle sporcularına. Kısaçlarının hepsinde acil bir durum, olağanüstü bir durum olmadığı sürece ambulans hizmetimiz devam edecek. Bunun dışında teknik heyet de dahil olmak üzere tüm sporcu kardeşlerimizin sağlıkla ilgili tüm sponsorluk işleri hastanemiz üzerinden yürüyecek. Hastanemiz bu sağlık hizmeti kapsamında verilecek hizmetlerden ekstra bir fark ücreti veya başka bir şey talep etmeyecek. <clears throat> Teknik heyet ve tüm sporcular ücretsiz bir şekilde sağlık hizmetlerinden faydalanacaklardır. Ambulans hizmetleri de ona keza yine ücretsiz bir şekilde karşılıklı protokol gereği iç saha maçlarında maç boyunca hazır bulundurulacak. Ambulansın içinde de iki tane sağlık görevlisi sürekli sporcu arkadaşlarımıza hizmet edecekler ve eşlik edeceklerdir. Umarım biz daha fazlasını da yapmak isteriz. İlçemizden daha üst kademelere, belki basketbol birinci ligine çıkabilecek bir takım olması için elimizden geleni yapmaya hazırız. Arkadaşlara başarılar diliyorum. Umarım iyi haberlerinizi duyarız. İlçemizdeki tek özel hastaneyiz. Dolayısıyla ilçemizdeki tek basketbol takımına bu bizim boynumuzun borcu, yapmamız gereken bir iştir. Aynı şekilde Turgutlu Spor'a da biz sağlık sponsorluğu yapıyoruz. Spor alanında olduğu gibi diğer alanlarda da desteğe ihtiyacı olan veya karşılıklı iletişime ihtiyacı olan tüm kurumlarla çalışmayı sürdüreceğiz inşallah. Sözleşmeyi okudunuz. İnşallah her iki tarafa da hayırlı olur.
Kızlar, yaklaşın bakalım kızlar. Geçin hocam, buyurun siz de yakın olun.
Teşekkür ederiz. Çiçeğiniz için de çok incesiniz.
Hocam şöyle gel. Sen nereye? Sen çıkıyoruz. Orayı çeksin. Evet.
Evet. Hayırlı olur umarım. Umarım birinci ligde de yine devam eder destek.
Hocam hayırlı olsun.